bütün çiçeklerini getirin. Bütün çiçeklerini getirin buraya. Öğrencilerini getirin. Getirin buraya. Kaya açmış çiğdem yere benzer. Bütün köy çocuklarını getirin buraya. Son bir ders vereceğim onlara. Son şarkımı söyleyeceğim. Getirin, getirin, getirin. ve sonra öleceğim. Doğru. Kır ve daha çiçekleri istiyorum. Kaderleri bana benzeyen, yalnızlıkta aşanlar, kimse bilmez onları. Geniş olanlardan kaybolur kokuları. Yurdumun sevgili ve atsız çiçekleri. Hepinizi, hepinizi istiyorum. Gelin, görün beni. Toprağa nasıl örtseniz, öylece örtün beni. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Afyon havasında açan haşhaş çiçeklerini, bacımı sunadığı fesleğenleri, köy çiçeklerinin hepsini, hepsini, ağrıların pembenin tarihli hatmesini, çoban yastığını, peygamber çiçeğini de unutmayın. Alan, Isparta günlerini de unutmayın. Hepsini, hepsini bir anda koklamak istiyorum. Getirin, dünyanın bütün çiçeklerini istiyorum. diyorum. Ben köy öğretmeniyim. Bir bahçı bana. Ben bir bahçe sunuyorum. Gönlümden. Kimse bilmez. Kimse anlamaz dilimden. Ne günler fışkılar çinelerimden. Kandır. Hayattır. Emektir benim günlerim. Korkmadım. Korkmuyorum önümden. Siz çiçek getirin yalnız. Çiçek getirin. Deri mi var abi? Baharda polat mı fırlarım da açan? Biz geldin mi kop dağına geçen? Yarıklar oylasında polatla dağılışan? Mış olasından, ağır eteğinden Yücelmesin bütün yurt bahçelerinden Çiçek getirin, çiçek getirin Örtün beni Eğil türkülerinin içine Yönen beni Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. En güzellerini saymadım çiçekleri. Çocukları, öğrencilerimi istiyorum. Yalnız ve çirkin hayatımın çiçeklerini. Köy okullarında açan gizli ve sessiz. O bakımsız ama kokusu eşsiz çiçek. Kimse bilmeyecek. Seni. ümitlerini diyorum. Ben mezarsız yaşamayı diliyorum. Ölmemek istiyorum. Yaşamak istiyorum. Yetiştirdiğim bahçe yerinde kalmasın. Kalmar olmasın istiyorum. Perişan olmasın. Beni bilse bilse çiçekler bilir dostlara. Niçin yaşadığımı ben onlara sorayım. Çiçeklerde açar Benim gizli arzularım. bir şey söyleyen hakikaten çile çektim. Yalnız kaldım. Ama yaşadım. Nurdoğan çiçeklermesi için daima yaşadım. Bunu